Travma perspektifiyle psikolojik güçlüklere yaklaşmak neden önemlidir? Travma perspektifiyle baktığımızda aslında birçok psikolojik güçlüğü anlamak ve bu güçlükler konusunda belli çözüm yolları bulmak mümkün aslında. Dolayısıyla bugün bu önemli konuyu işlemek istiyorum. Zamanı üçe ayıracak olursak, geçmiş, şimdi, gelecek şeklinde. Şu anda yaşadığın sorunlar aslında geçmişte yaşadığın belli deneyimlerin bir sonucu. Geçmişte yaşadığın olaylarla birlikte aslında belli kalıp duygular, düşünceler, davranışlar geliştiriyorsun. Herhangi bir durumla karşılaştığında bu durumla bağlantılı olan belli düşünceleri kaydediyorsun. Buna eşlik eden belli duygular oluyor ve bu durumla nasıl başa çıkabilirsin? Bunun bilgisini kaydediyorsun aslında. Daha sonra ne oluyor? Şimdiki zamanda geçmişte yaşadığın olaylara benzer bir durumla karşılaştığında oradaki bir şekilde paket program şimdiki zamana aktarılıyor. Beyin tutarlı bir şekilde çalışır, enerji koruma prensibiyle çalışır. Dolayısıyla işine yarayan bilgiyi hemen geçmişten alır, günümüze getirir. Ve burada aynı şekilde hareket edersin. Ve böyle hareket ettikçe de aslında bu gelecekte de bir alışkanlık icabı devam eder. Şimdi psikolojik güçlüklere baktığımızda nedir mesela? İşte depresyon, kaygı sorunları, öfke problemleri, ilişki sorunları, yeme bozuklukları, özgüvensizlik, değersizlik, yetersizlik gibi birçok güçlük aslında geçmişte yaşadığın belli deneyimlerdeki o kalıp paket programların bir sonucu diyebiliriz aslında. Şimdi bu gibi güçlükler neden oluyor? Geçmişte yaşadığın belirli deneyimler eğer yeterince işlenmediyse aslında bir tekerrür halinde şu anki yaşama uygun olmayan şekilde aslında bu kalıplar senin yaşamını kısıtlayabiliyor. Dolayısıyla bu travmaların aslında şimdiki zamanına olan etkisini anlamak açısından travma perspektifiyle psikolojik güçlüklere bakmak aslında işimizi çok kolaylaştırıyor. Peki travma perspektifiyle bu güçlüklere bakmak neden önemlidir? Bununla devam edelim. Travma perspektifiyle bakmanın avantajlarından bir tanesi kendini daha iyi tanımanı sağlaması. Seni sen yapan deneyimler nedir? İşte kendinde önemli olan özellikler, belki işlenmesi gereken geçmişten getirdiğin belli noktalar nedir? Travma perspektifiyle baktığında bunları daha iyi anlama şansın oluyor. Böylece tekerrür etmemesini de sağlama fırsatın geçiyor eline. Diyelim ki partner seçimlerinle alakalı hep sıkıntılar yaşıyorsun. İlişkilerin hep hüsranla sonuçlanıyor.
Ve dönüp baktığında da hep karşılaştığın durum aslında uygunsuz partnerler. Şimdi buradaki sıkıntı nedir aslında? Yaşadığın travmaları, bu deneyimleri sağlıklı şekilde analiz edip sindirmediğin için aynı hataları tekrar tekrar yapıyorsundur. Bu yüzden de mesela burada ilişki sorunlarında aslında travma perspektifiyle baktığında geçmiş deneyimlerinden daha sağlıklı sonuçlar çıkarma fırsatın oluyor. Travma perspektifiyle baktığında aslında fayda sağlayacağın diğer bir önemli nokta da mesafe koymayı sağlamasıdır. Şimdi mesafe koymak ne demek? Diyelim ki kendini değersiz hissetmekle alakalı geçmişten getirdiğin belli kalıplar var. Bu ilişkilerde yaşayabileceğin bir şey olabilir, kariyerinle alakalı olabilir ya da kendi iç dünyana baktığında kendini değersiz olarak gördüğün durumlar içinde kendini buluyor olabilirsin. Bu gibi bir durumla karşılaştığında mesafe koymak şöyle bir şey oluyor. Diyelim ki bir durum seni değersiz hissettirdi. O kalıplarla hareket ediyor gibisin. Ama buna mesafeli olarak yaklaştığında o duygular içinde kaybolmak yerine evet şu anda değersizlikle alakalı travmalarım tetiklendi. Şu an böyle bir tetiklenme yaşıyorum. Ama ben bu konular üzerinde kafa yorup bunları bir şekilde çözümleyeceğim. Şu anki yaşadığım durumu da bir fırsat olarak görebilirim. Beni değersiz hissettiren durum nedir? Aklıma ne gibi düşünceler geliyor? Buradan ne sonuç çıkarabilirim? Neleri görmüyorum acaba? Gibi bir analiz içine girebilirsin. Böylece ne oluyor o zaman? O duygular batağında kaybolmak yerine biraz daha dışarıdan bakıp göremediğin noktaları fark etmenin önünü açmış oluyorsun. Bazen sadece tetiklenme yaşıyorum, döngüye girdim şeklinde bunu kendine söylemen, fark etmen bile bu travma perspektifiyle bakıp aslında o mesafeyi kurmanı sağlıyor. Böylece duygusal olarak kendini daha güçlü, daha kontrollü hissedebilirsin. Travma perspektifiyle bakmanın üçüncü bir önemli özelliği de tabii ki duygusal yüklerden aslında kurtulma fırsatı vermesi sana. Geçmişte yaşadığın bu deneyimlerle birlikte, bu travmaların duygusal yükleriyle birlikte aslında içinde kronik bir stres yaşarsın. Oradaki işlenmemiş duygular, o kalıp halindeki yaşantılar aslında bir nevi dondurucuya koyulmuş gibidir. Dondurucudan çıkardığında aynen aynı şekilde bunları görürsün, yaşarsın. Mesela bir danışanımdan örnek verecek olursam 65 yaşında oldukça kariyerli, iyi bir pozisyonda işi olan bir danışanım vardı.
Bu danışanımla yaptığımız çalışmalarda yaşadığı sıkıntıdan geriye doğru sardığımızda 60 sene önceki, yani 5 yaşındaki bir olayı hatırlayıp oradaki duygularla temas kurduğunda üzüntü hissi ve ağlama hissi gelmişti. Ve o durumla, o deneyimle temas kurması, oradaki duygusal yükten kurtulması daha sonraki zamanlarda da kendisini psikolojik olarak oldukça rahatlatmıştı. Bunu neden söylüyorum? Bilinç dışımızda aslında herhangi bir zaman kavramı yoktur. Yani yıllar önceki bu örnekteki gibi 60 sene önceki bir olay bile aslında unutulmuş gibi görünse bile o duyguyla temas kurduğunda gündeme gelir ve aynı şekilde yaşayabiliyorsun. Dolayısıyla da travma perspektifiyle bakıp şu anki sıkıntılarınla bağlantılı olan deneyimleri fark ettikçe oradaki duygusal yükleri de boşaltmak, bunları işlemek, sindirmek şansı önüne geliyor. Bununla birlikte tabii ki alternatif bakış açılarını da görme şansın oluyor. Şu anki sıkıntılarla bağlantılı belli kök olaylara gidip oradaki travmaları fark ettikçe aslında oradaki paket programın o döneme uygun olduğunu görüyorsun. Oradaki şartlar içinde, oradaki kaynaklar içinde işte anne babana bağlıyken, bağımlıyken, onlara muhtaçken, zihinsel kapasiten daha düşük seviyedeyken ve kendine güvenin de o anlamda daha düşük seviyedeyken yaşadığın bu sorunlar aslında yeterince sağlıklı işlenmemiş oluyor. Ve şimdiki aklınla oraya baktığında aslında o zaman göremediğin bazı şeyleri görmeye başlıyorsun. Daha farklı açılardan bakmaya başlıyorsun. Ve böylece de tabii ki sorunlarını çözme konusunda daha esnek çözümler bulabiliyorsun. Yani o travmalar tetiklense bile şimdiki zamanında, ona benzer durumlar içine girsen bile oradaki paket programla, oradaki otomatik kalıplarla hareket etmek yerine şimdiki kaynaklarınla, şimdiki gücünle, yeterliliğinle, çok boyutlu düşünme kapasitenle aslında bu durumlara yaklaşıyorsun ve tabii ki o zaman çok daha sağlıklı şekilde başa çıkma fırsatın oluyor. Diyelim ki öfkeyi bastırmayı öğrendiğin belli deneyimler var. Hep karşı tarafı memnun etmeye çalışan, kendini ihmal eden bir alışkanlığın var diyelim ki. Geçmişte böyle başa çıktın yaşadığın durumlarla ve böyle bir otomatik kalıp var. Bunları fark edip farklı bakış açılarıyla bakıp travma perspektifiyle birlikte daha mesafeli olup bunların tekerrür etmemesine karar verdiğinde belki de o zaman öfke duygunla da temas etmeye izin vereceksin. Belki iletişim becerilerini daha etkili şekilde, daha kararlı şekilde kullanıp kendini ihmal etmediğin, kendine özen gösterdiğin belli çözümler bulacaksın. Bunlar sana garip gelse bile bunları test ederek aslında daha farklı yollar olduğunu da deneyimlemeye başlarsın. Daha pozitif deneyimlerle aslında bir şekilde oradaki kalıplarını Esnetmeye başlarsın. Buraya kadar anlattığım noktalar travma perspektifiyle bakmanın aslında ne kadar önemli olduğunu bize gösteriyor. Dediğim gibi bu benim özel çalışma alanım olduğu için bununla alakalı aslında daha birçok bilgiyi seninle paylaşmak istiyorum. Buna özel bir video serisi hazırladım. Bu video serisinde özellikle öncelikli olarak paylaşmamı, anlatmamı arzu ettiğin konular neyse bunları aşağıdaki bölüme yaz. Özellikle birçok kişiye fayda sağlayabileceğini düşündüğüm konular olduğunu görürsem bunları öncelikli olarak işleyebilirim. Eğer bu konu ilgini çekiyorsa dediğim gibi soru sormaktan, bir şekilde düşüncelerini hatta deneyimlerini paylaşmaktan çekinme. Eğer kanalıma abone olmadıysan abone olmayı, beğendiğin ya da beğenmediğin videoları işaretlemeyi unutma. Tekrar görüşmek üzere.